Herkeslere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz efendim. Ne oldu? Yıllardır görüşmüyoruz. Vay. <laughs> Hiç şaşırmazsınız ya. Hiç şaşırmazsınız. Benim bu sorumsuzluk ne olacak? Acaba ne olacak? Yani bunun sonu nedir? Her neyse canım. Geç olsun güç olmasın. Sizin beni görmediğiniz arada ben kumral oldum. <laughs> Nasıl? Beğendiniz mi saçımı? <laughs> Neyse, bugün günlerden Cuma. 27 Ekim Cuma. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun bu arada. Pazar günü 100. yılına giriyoruz. İnanılmaz duygulanıyorum. İzlediğim her reklama, çocukların gösterilerine. O kadar çocuk olmak isterdim ki, o kadar denk gelmek isterdim ki. Her sene çok büyük coşkuyla hazırlanırdım. Kutlamalar yapardık. Güzel zamanlardı ya. Şimdi ana kadar oldum. Neyse, gerçekten çok şey borçluyuz. İnanılmaz şey borçluyuz. Yani beni motive eden, idol olarak aldığım, tabii ki tırnağı olamam. Tabii ki olamam. Ama zorlukların içinden çıkışıyla, çalışmaktan vazgeçmeyişiyle ve eninde sonunda başarıya imza atmasıyla diyeceğim ama galiba başarı kelimesi bunu karşılamıyor bile ama her zaman idol aldığım biriydi Atatürk. Çok hayranım, çok seviyorum. Başımıza gelmiş en güzel şey gerçekten. Kutlu olsun ya. Cumhuriyetimizin 100. yılı. Kutlu olsun gerçekten. Çok mutluyum. Neyse. Yani gerçekten çok seviyorum. Ne diyebilirim ki? Çok seviyorum. İnşallah ona layık gençler olabiliriz. Yani sırf gerçekten ona olan sevgim, onun fikirlerini anlamaya çalışmamla ülkeden gitmek istemiyorum. <laughs> Yoksa yaşanacak hal yok ama bence bütün gençler benim durumumda. Hepimiz bir noktada gitmek istiyoruz ama Atatürk'ün bir sözünü, bir videosunu, bir başarısını duyduğumuz an hepimizin yelkenleri suya iniyor. Çok teşekkür ederiz ya. Çok minnettarız gerçekten. İnanılmaz bir duygu. Atatürk'e sahip bir millet olmak bile inanılmaz bir duygu. Neyse, Cumhuriyet konuşmamızı da yaptıktan sonra şurada Atatürk'ün defterim var, ona bakarak yaptım. Şimdi bugün dediğim gibi tarih 27 Ekim Cuma. Saatlerimiz 21.59'u gösteriyor. 10 dakikaya koçluk görüşmem var. Koçluk görüşmemden de sizden bahsetmek istedim. O yüzden bugün açtım vlogu. Yarın cumartesi. Yarın da beraber geçireceğiz. Bugün denemeye gittim. Cuma günleri deneme oluyoruz zaten ama denemem o kadar kötü geçtik. O kadar kötü geçtik. Yani bütün moralim bozuldu ve bugün hiç çalışmadım. O yüzden aslında erken başlatacaktım vlogu ama çalışmadığım için çekebileceğim tek şey koçluk görüşmem. O yüzden şimdi başlattım. Beyza'cığım, inşallah bana kızmazsın. <laughs> <laughs> Bana koçluk yapan kızın adı bu arada. Şey söyleyeyim, koçluğu Kant Akademi'den alıyorum. Mutlaka duymuşsunuzdur ama ben açıklamaya da linkini bırakırım. Koçunuzu kendiniz seçiyorsunuz. Derece öğrencileri veriyor bu arada. Biz Beyza ile yaşıtız. Ve o yüzden çok daha böyle rahat bir ortam oluyor. Yani bir öğretmeninize yaptırmanızdan çok daha sizi anlayan biri oluyor. Görüşmeden de böyle ufak bir kesit koyarım. Bir selam veririz size. <laughs> Sonrasında zaten detaylarını, tecrübelerimi falan tekrar anlatırım. Çünkü yaptığımız programı da gösteririm size. Öyle o zaman ben şimdi onu bekliyorum.
Geometri koyabiliriz bir de. Geometri koymadık. Onu hangi günlere koyalım sence?
Onu istediğin kadar koyabilirsin. Biliyorsun ki canım sıkılınca geometri çözüyorum. <laughs> O yüzden.
Tamam. O zaman her güne yazalım bence. Her gün sen ne kadar çözebilirsen hani.
Ya her güne çözecek kadar da soru olmaz bence. Çünkü iki kitapla gidiyorum.
Tamam.
Her gün fazla olur ama 4 falan 5 olur aynı.
Şimdi bunu silelim. Buradan silelim. Pazartesi o zaman oldu.
Arkadaşlar konuşmamız bitti bu arada.
Kolay gelsin.
Seni de çekeyim.
<laughs> Elde sağlık.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Kapanıyor zaten. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Tekrar dediğim gibi bu arada sorun olursa bana her zaman sorabilirsin.
Tamam. Herkese günaydın. Dünkü görüşmemden sonra size hiçbir şey demedim. Neden? Çünkü zaten yani saat geçti, çalışmayacaktım belli ki. Mola günü yapmıştım. Ama bugün uyandık. Ne güzel. Saat 10'u geçe kalktım. Az önce kahvaltımı yaptım. Şimdi saat 11. Programımı size bir göstereceğim, tanıtacağım. Daha sonra da bir şeyler yapmaya başlamam lazım. Çünkü bugün 2 tane özel ders vereceğim. Zaten vaktim yok çok fazla. O yüzden hızlı hızlı çalışmaya başlamam lazım. Ya inşallah programdaki her şey yetişir yani. Bilmiyorum, mola vermezsem yetişebilir. Ama önce bir güzel bir cilt bakımı yapalım beraber. Çünkü hiçbir şey yapmadım, sadece kahvaltı ettim. Güzel bir cilt bakımı yapalım. Ondan sonra da dersimize geçelim. Şimdi ben bir Simba'yı çıkardım geldim. Orayı görmediniz. Şimdi dediğim gibi bir cilt bakımı yapacağız ve başlayacağız. Bu kısmı çok çekmeyeceğim. Banyonun ışığı az çünkü hoş gözükmüyor bence. Sadece önce yağ bazlıyla temizleyeceğim. Sonra da su bazlıyla temizleyeceğim. O kadar. Serumları sürerken sohbet ederiz. Şimdi serumlarımı süreceğim tek tek ve bu arada neler oldu bitti hayatımda onları anlatacağım. Simple'ın niacinamide serumu. Sizle bayağıdır görüşmüyoruz. Arada bir sürü deneme çözdüm, çalışamadığım dönemler yaşadım. Hatta hala çok iyi değilim. Yani mesela bu koçumla görüşmeye başladığımız 3 haftadır falan hiçbir zaman <laughs> istediğimiz programa verimi alamadık yani. Ama bu hafta inşallah toparlayacağım. En son Özdebir oldum. Yani en son Özdebir olmadım. Dünkü denemeden öncekini söylüyorum. Çünkü onun sonucunu bilmiyorum. Pazar günü geliyor cep anahtarları. En son yani sonucunu bildiğim Özdebir oldum ama Özdebir'in sıralamaları açıklanmadı. O yüzden genel olarak sıralamamı bilmiyorum. Çok da güvenmiyorum açıkçası. Çünkü herkes birbirine soruları veriyor bir noktada. Purest'ın neyse Arbutin serumu.
O yüzden zaten öyle çok güvendiğim bir şey değil. Ha yine de merak ediyor musun <laughs> derseniz ediyorum. O 100 yaptım ondan. Bildiğiniz 100,0 yaptım yani. İnanılmaz nasıl denk getirdiysem. Türkçem 35, matematiğim 32,5. Matematiğim normale göre düşük bu arada. Neyse 32,5. Fenim 13,75, sosyalim 18,75 falan, inanılmaz. O beni çok şaşırttı. Konularda nerelerdeyiz onları anlatayım birazcık. Matematikte bayağı ilerledik. Biz matematiği iki kollu gidiyoruz. Haftada 3 dersimiz var. 2 dersinde baştan başladık. Bildiğiniz fonksiyonlardan aldık. Kalan bir derste de 12. sınıfın başından aldık. Yani işte başlarken logaritmayla başlamıştık. Şimdi o iki derslik olan kısımda parabolü bitirdik. Eşitsizliğe geçeceğiz galiba. Diğer 12. sınıftan başladığımız yerde de logaritma dizi bitirdik. Limite başladık. Çok bir şey kalmadı gerçekten. Bitiyor matematik neredeyse. Yılbaşına kadar biter mi acaba? Gerçi limit ve integral uzun sürer de. Bakalım. Çok özledim. Ben limiti çok seviyorum. Bu arada Marudermik kafein serumuydu. Limiti çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum. O yüzden çok özledim. Yani yanlış söyledim ya. <laughs> Limiti değil, türevi çok seviyorum ve türev için çok heyecanlıyım. Kimyada da yine 3 dersimiz var. Biri TYT, ikisi AYT olmak üzere işliyoruz. TYT'de türler arası etkileşimlerin bitmiş olması lazım. AYT'de de gazları sonuna gelmek üzereyiz. Zaten çünkü yeni başladık AYT görmeye. Fizikte TYT'yi bitirip öyle geçeceğiz. Ama bu zamana kadar iş güç, enerji, hareket yaptık. Basıncı bitirdik. Kaldırma kuvveti yapıyoruz şu an. Biyolojide de bitirip geçeceğiz. Biyolojide şu an neredeyiz bilmiyorum. En sonki derse gitmedim. Yani bu hafta bir gün gitmedim, ondaydı. Bu şekilde ya. Zaten şimdi çalışırken de görürsünüz. Size programımı göstereyim. Sonra da beraber başlayalım. Ben şimdi güneş kremi sürmek için bekliyorum. Evde bile olsam sürmem lazım. Çünkü asit içeren şeyler sürdüğüm için yüzüme. Bir de onların lekesiyle uğraşamam, anladınız mı? <laughs> Neyse ben onu da süreyim. Sonra masama oturayım. Programımı göstereyim ve artık başlayalım. Bakın bu haftalık programım. Genel olarak işte böyle buralara konuları yazıyoruz. Burada da günlere dağıtılıyor. İşte saatlerinizi falan yazabiliyorsunuz. Öyle mesela işte siz buraları doldurdukça buralar otomatik doluyor. Nereler? Buralar. Çok iyi bu arada <laughs> bence. Neyse şimdi bugün ne yapacakmışız? Türkçe denemesi problem. AYT matematik, <laughs> TYT matematik, TYT fizik, AYT kimya, geometri. Beyza bana çok acımıyor <laughs> gördüğünüz gibi. Ama <clears throat> en iyisini istediği için ve ben de en iyisini istediğim için öyle tabii ki. Size birazcık böyle sistemi de göstereyim. Burası giriş kısmı şey değil. Burada konular var görüyorsunuz. Bu konularda da bitirdiğiniz konuları boyuyorsunuz. Mesela işte bir kitap çözdüyseniz bu renk, iki kitapsa bu, üç kitapsa bu falan diye. Konular bittikçe bu şekilde boyuyoruz bunları.
Bunlar sarı bakın. Dikkat çekerim. 2 kitap. Bu 3. <laughs> Neyse böyle. Daha sonra işte bu haftalık kısım zaten. Burada TYT denemelerinizi giriyorsunuz. Bu şekilde. Sonra bunların analiz kısmı var tabii. Bu bölüm denemelerinin analizleri. Sonra burada yanlışlarınızı yazabileceğiniz bir kısım var. Yine deneme analizleri için. Burası da işte kaynaklarınızı girdiğiniz bir sayfa. Bu şekilde dediğim gibi ben çok memnunum. Linkini falan size aşağıya bırakacağım. Bence mutlaka bir bakın. İnanılmaz motive ediyor. Yani çalışmak istemediğiniz günlerde bile hani önünüzde böyle bir program olduğunu görmek ve sohbet ederken keyif almak aslında gerçekten insanı çalışmaya iten bir şey. Zaten her hafta görüşmelerimde tekrar yine tecrübelerimden bahsederim. Şimdi ben Türkçe denemesiyle başlayacağım. Son problem falan çözerim herhalde. Bakarız. Özdebir açıklanmadı ya. İşte 30'unda açıklanacak ya falan dedim. Az önce bir mesaj geldi ve açıklanmış. Baktım hemen onun da sonucunu size söyleyeyim. Şurada durabiliyor musunuz? Durdunuz. SS almıştım. Hemen size onun sonucunu söyleyeyim ve artık başlayayım. Saat 12 oldu. Yani benim 4 gibi evden çıkmam lazım zaten. Nasıl yetişecek bilmiyorum. Genel sıralamam 2266. İl 300 ya ne yapacaksınız onları boş verin. <laughs> 2266. olmuşum. Bu kadar. Bakalım kapı çaldı ama. O zaman artık gerçekten denememe başlıyorum. Merhaba. Dün o kadar fazla iş hallettim ki sizi tekrar açmayı unutmuşum. Çünkü hızlı hızlı çalıştım. Sonra gittim işte dersleri verdim falan. Bayağı yoğun bir gündü. O yüzden bugünden devam ediyoruz. Vlogu bugüne de çektim. Günlerden 29 Ekim Pazar. Tekrar videonun başında yaptığım gibi tekrar Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Çok mutluyum. Bugün kutlamaya gittik. Zeynep arkadaşlar bakar mısınız? Instagram'dan takip etmeyenler için bunu izletmek istiyorum. Zeynep'ciğim sana bir tane soru sorabilir miyim? Türkiye'yi kim kurdu?
Atatürk.
Bağır söyle.
Atatürk.
<laughs> Neyse yani çok coşkulu bir gündü. Gerçekten çok mutluyum, çok minnettarız ama aynı konuşma yapmak istemiyorum ve sürekli gözüm doluyor <laughs> İzlediğim, gördüğüm her şeyde. O yüzden şimdilik bu konuyu kapatıyorum. Bugünkü programımda neler var? Burada görüyorsunuz zaten şurası. Problemim var. TYT matematik denemem var. TYT fizik var. Bir de AYT kimya var. Hepsini burada çıkardım, hazırladım. Büyük ihtimalle matematik denemesinden başlayacağım. Çünkü deneme en dikkat isteyen şey. Yani 1,5 saat mola vermeden <laughs> çözmem lazım. <laughs> O yüzden onunla başlayacağım. Geçen sene karma orijinal vardı. Ama bu orijinalin ikinci denemesi. Yani ilk denemeleri kolay zaten. Hatta bakayım buna. Aynen sarı bu. Sarı, mavi, pembe diye gidiyor. Bu sarı daha. O yüzden çok zorlamayacağını düşünüyorum. Bakalım.
Şimdi bunu çözmekle başlıyoruz. Şimdi ben bunu 18 dakika kala bitirdim. Bırakıyorum şimdi. Ben 1,5 saat veriyorum bu arada. Çünkü normal TYT'de de verebiliyorum yani 1,5 saat. Ama dediğim gibi 18 dakika kala bitirdim. Hepsini işaretledim. Kolaydı yani yine. Ne zaman mavilere geçiyor onu bilmiyorum. Yani sonrasında çok zorlanacağıma eminim. Çünkü orijinalin AYT'sini, geometrisini falan çözüyorum ve zor yani. Neyse bir sonraki de sarı, sonra maviye geçiyor. Neyse ben bunu bir kontrol edeyim. Bir bakalım ne olmuş.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
3 yanlış, 37 doğru. 36 25. Yanlışlarım hiç beklemiyorum. Bir tane fonksiyon var. Bir tane temel kavram gibi bir şey. Bir tane de problem. Onun dışında bu zaten. Bunlara bir bakarım. Sonra devam ederim. Mola vermem. Çünkü mola verince motivasyonum kaçıyor ve devam etmiyorum yani. O yüzden mola vereceğimi zannetmiyorum. Matematik, fizik ve problem var bugüne hala. Bilmiyorum hangisini geçerim şu an. Emin değilim. Bakacağız.
Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Şimdi günü bitiriyorum. Neler yaptığımı size söyleyeyim. Zaten matematik denemesi çözdüm. Gördünüz. Programda yapmadığım bir tek problem kaldı. O da ya bence onu biz zaten unutarak yazmışız. Yani matematik denemesi çözdüğüm gün bir daha problem olmaz yani. 45 tane kimya çözdüm. 54 tane de fizik çözdüm. Fizikten basınç çözdüm. Kimyadan da gazlar çözdüm. Toplam 139 soru falan çözmüş olmam lazım. Bir de yaptığım bölüm denemelerinin analizlerini işte yine oraya girdim. Yanlışlarıma baktım. Bu çünkü dün Türkçe çözmüştüm ya. Onu şey yapmamıştım, incelememiştim. Onu inceledim. Anladım hepsini. Matematiği 3 yanlışım vardı. 3'ü de dikkat hatası maalesef. Neyse öyle, ben artık yatıyorum. Bu video da burada bitmiş olsun. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın efendim. <laughs> Sizi seviyorum. Görüşürüz.